Dördüncü kazanım kavrama testi dolaşım sistemi. Birinci sorumuz. Dolaşım sistemi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Kan kalp ve damarlardan oluşur. Doğru. iki. Vücut sıcaklığını dengelemeye yardımcı olur. Evet, özellikle kanımız bu işi yapıyor. üç. Vücut içindeki organlara besin ve oksijen taşır. Bu da zaten temel görevlerinden biri. Cevabımız D. Hepsi. İkinci sorumuz. Kalp ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Altta ve üstte ikişer tane olmak üzere toplam dört odacıktan oluşur. Doğru. B. Kalbe kan getiren damarlar üst odacıklara bağlıdır. Evet, kulakçıklara bağlı. Doğru. C. Temiz kan tüm vücuda kalbin üst odacıklarından pompalanır demiş. Yanlış arkadaşlar. Alt odacıklarından pompalanır olacak. Yani karıncıklardan. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz. Dolaşım sistemini oluşturan üç ana yapıyı yukarıdaki gibi şematize eden bir öğrenci numaralanmış kutuları aşağıdaki seçeneklerden hangisini yazmalıdır? Bir önceki sorularda da vardı. Dolaşım sistemimiz kan, kalp ve damarlardan oluşur. Bunlara uygun seçenek bakacağız. Bakın B, kalp, kan ve damarlar. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz. Koşu yapmakta olan sağlıklı yetişkin bir birey için ifadelerinden hangileri söylenebilir? bir. Nabız sayısı artar. Evet, kalp atış hızımız arttığı için doğal olarak nabız sayısı da artar. iki. Soluk alışverişi hızlanır. Evet, çok fazla enerji harcadığımız için vücudumuzdaki hücrelerin daha fazla oksijene ihtiyacı olur. Bu yüzden soluk alışverişi de hızlanır. üç. Vücuda aldığı oksijen miktarı azalır demiş. Yanlış, tam tersine artar. Cevabımız bir ile iki, B şıkkı. Beşinci sorumuz. Aşağıda vücudumuzdaki damar çeşitleri ve özellikleri karışık olarak verilmiştir. Buna göre damar çeşitlerinin görevleriyle doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir? A. Atar damarlar kalpten vücuda kan taşımak. iki. B. Kılcal damarlar hücreler ile kan arasında madde alışverişi yapmak. C. Toplar damar vücut organlarından kalbe kan taşımak. Evet, doğru. Cevabımız A şıkkı. Altıncı soru. Yukarıda verilen görsel ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Bakın, kalp ve akciğer arasında bir dolaşım var. Mavi kan gitmiş, kırmızı olarak geri gelmiş. Yani kan temizlenmiş. Bir küçük dolaşımdır. Evet, doğru. iki. Kalpten çıkan kirli kan akciğerde temizlenmiş, oksijence zenginleşir. Evet, doğru. üç. Temiz kan akciğerlerden kalbe akciğer toplar damarı ile döner. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı, hepsi. Yedinci soru. Yukarıda verilen kan dolaşımı görseli üzerindeki numaralanmış yapılardan hangisinin görevi yanlış verilmiştir?
Bakalım. A. Bir akciğerlere kirli kanı götürür. Evet, bakın kalpten çıkan kan akciğerlere gitmiş. Doğru. B. İki vücuttan kirli kanı toplayarak kalbe getirir. Evet, bakın kirli kanı kalbe getiriyor. Doğru. C. üç. Akciğerlerden aldığı temiz kanı kalbe getirir. Bakın akciğerlerden gelen temiz kan burada. üç de değil. Cevabımız C. sekiz. Akyuvarlar aşağıda verilen durumlardan hangisinde görev yapar? Akyuvarları hatırlayacak olursak vücudumuzun askerleriydi. Mikroplara karşı bizi savunuyordu. A. Vücut savunmasını. Evet, bakın hemen A şıkkında cevap çıktı. Cevabımız A. dokuz. Dolaşım sistemine ait bir yapıyı tanıtmak için aşağıdaki şema hazırlanıyor. Buna göre soru işaretiyle gösterilen bölüme hangisi yazılmalıdır? Al yuvar, ak yuvar, plazma, pulcuklar demiş. Bakın buraya ne yazacağız? Tabii ki kan. Kan hücreleri ve kan sıvısı diye iki kısımdan oluşuyor. Cevabımız A şıkkı. onuncu soru. Vücudumuzda gerçekleşen kan dolaşımı türlerinin başlangıç ve bitiş noktalarının verildiği şemada numaralanmış boşluklara aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bakalım, sol alt odacıkta başladıysa bu büyük dolaşımdır. Buradan bütün vücuda kan gider. Yani buraya vücut yazacağız. Sağ üst odacığa geri dönecek ve buna büyük dolaşım diyeceğiz. Sağ alt odacıktan başladıysa bu küçük dolaşımdır. Küçük dolaşımdan kan akciğerlere gider. Akciğerlerden tekrar kalbin sol üst odacığına gelir ve buna da küçük dolaşım diyoruz. Buna uygun seçenek bakın bir vücut burada ve burada var. İki akciğer, evet yine burada burada. üçe büyük dolaşım diyeceğiz. Bakın burada küçük demiş, yanlış. Doğru. Cevabımız D şıkkı. on birinci soru. Tabloda kan grupları verilen kişiler arasında gerçekleşecek olası kan nakilleri için hangisi söylenebilir? Bakın tabloda kan gruplarımız verilmiş. A. Ensar Nisa'dan kan alabilir. Ensar B pozitif. Nisa'ya bakıyorum B negatif. Kan alabilir demiş, yanlış. B. Yağmur Sümeyye'ye kan verebilir. Yağmur'a bakıyoruz sıfır pozitif. Sümeyye de sıfır pozitif. Evet, kan verebilir. Çünkü ikisi de aynı kan grubuna sahip. Cevabımız B. on iki. Kan bağışı ile ilgili sunum yapmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki ifadelerden hangisini kullanamaz? A. Kan bağışı kişileri daha sağlıklı yapar. Evet, doğru. B. Kan bağışı toplumsal dayanışmayı arttırır. Evet, yardımlaşmak. C. Bireyler hiçbir şart aranmaksızın kan bağışı yapabilir. Hayır, bunun yaş sınırı var, kilo sınırı var, hastalık sınırı var derken öyle hiçbir şart olmadan kan bağışı yapılmaz. Cevabımız C şıkkı.